Öldürürse, Allah kuran-ı mûcizül beyanında bir takım yerlerde sivrisinekten misaller verir. Sivrisinekten. Neden? Basit bir hayvan olduğu için mi? Hayır değil. Sivrisinek çatlayıncaya kadar kan emerse ölür. Bak burayı iyi dinle ama. Sivrisinek doyuncaya, çatlayıncaya kadar kan emdi mi takkadak ölür sivrisinek. Bitti o kadar. İnsanoğlunun da hak ve hakikate, o şemsi hakikati Muhammediye'ye gönlünü kapamış, hakikate gözünü kapamış, hak sedasına kulaklarını tıkamış olursa, devamlı bedenini yedire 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 maneviyatını öldürür. Gezip dolaştığı halde, gezip dolaştığı halde kalben ölüdür o, ölü. E ya, yaşıyor nefes, doğru yaşıyor. Diri değil ama canlı yaşıyor. Canlı, o kadar. Diri değil. Allah o dirilmeyi bir nasip etti mi kuluna? Bütün kainat arştan ferşe kadar sivrisineğin kanadı kadar gelmez o adamın gözünde. Katiyen. Onun gözünde dünya ve ahiret birdir. Cennet de birdir. Huri de birdir. Melek de birdir. Cehennem de birdir. Hiçbirini talep etmez. Geçer. Bak Hazreti Mevlana'yı gör. Hazreti Yunus Emre Kaddesallahu esrarahum. Ama o potaya gelenler için bu tabii. Onlar öyle söylüyor. Bize göre değil. İbret almamız için söylüyoruz biz şimdi. Herkes bir Yunus Emre olsa Hazreti Yunus'un kıymeti kalmaz. Cennet cennet dedikleri birkaç melek birkaç huri. İsteyene ver onları diyor. İsteyene ver onları. Bana seni gerek. Seni. Onun için kulların kaybettiği taraf budur. İbadet etmeye niyet ederiz. Öyle değil midir? Niyet ettim Allah rızası için akşam namazı kılmaya, şu namazı kılmaya, bu namazı. İbadet ne olursa olsun niyetle başlıyor. İyi ama niyetin hemen ardında ne var? Rıza. Niyet ettim Allah rızası için diyorsun. Öyle ya. Niyet ettim beni cennetine koysun için demez hiç kimse. Allah rızası için. Allah senin neyin? Ben söyleyeyim sana. Sahibin, sahibin. Rıza neye denir? Re'yine bırakılan şeye denir rıza. Öyle değil mi? Re'yine bırakırsın. Diler cennetine koyar, diler cehennemine koyar. Ne yapar yapar. Ha aman ya Rabbi ben bu kadar ibadet ettim diyemezsin. Fahri kainat o kapıyı açmıştır. Hiçbir kimseye Allah sen şu kadar ibadet et ben seni cennetime koyarım diye vaatte bulunmadı. Makamı rıza. Makamı rıza. Onun için rızaya teslim olan adam, efendim ben Cenab-ı Hakk'ın rızasına talibim dedi mi bir adam? Evliyaullah lisanında bunun altında parantez içinde bir cümle var ama dayanamayız, Allah dayanamayacağımız şeyle imtihan etmesin ya.
Amin.
Vallahi dayanamayız. Sen diyor rızaya talip misin? Talibim. Belaya ragıp ol diyor.
Ha, rağbet et, rağbet, başına gelecek belayı bil falan demiyor. İste yani, rağbet et, belaya talip ol diyor. Ragıp ol diyor. Şimdi herkes oturduğu yerden hepimiz kendimizi şöyle bir yoklayalım bakalım. O belaya rağbet edebileceklerden miyiz biz? Buna imkanı var mı? Hazreti İbni Mesud radıyallahu anh'in iki kulağına çamaşır teli gibi tel takıyor. Çekiyor. Buraya kadar yırtmış kulağı. Ta buradan buraya kadar yırtılıyor kulak. Eller bağlı. Asılıyor. Karşısına dikiliyor. Zebellah gibi bir kafir herif. Muhammed'in dininden döneceksin diyor. Bir kahkaha atmış Hazreti İbni Mesud radıyallahu anh. Ben diyor bu dünyada yaşadığım kadar yaşamam. Sen de yaşamazsın. Ben bu hal üzere gidersem Allah bana, iman ettiğim Allah bana makamı şehadeti verecek. Sen bu hal üzere gidersen esfeli safiliğini boylarsın. Kafir olursun ama ben şehit olurum. Şu gördüğün vücudumdaki tüylerin dibinde her birinde bir vücut olsa, böyle bir vücut olsa, sen de bunların kulağını, burnunu, ağzını, yüzünü karma karış edip kessen doğrasan, onun dibindeki her can Hazreti Muhammed'den dönmez diyor. Şimdi onun canı yanıyor muydu orada, yanmıyor muydu? Yanmaz tabii. Neden? Kur'an-ı Mucizül Beyan öyle diyor. Siz onlara ölü gözüyle bakarsınız. Parça parça olurken görürsünüz. Yok. Biz Azimüşşan'da onu ilk evvela makamı şehadet nasip ettiğimiz için makamını gösteririz diyor Allah. Maka ne makamsa o, elle dille tarif olunmaz ki bu. Makamını gösteririz. O hayranlıkla adımlamaya başlar. Hayranlıkla koşar. Biz o zaman onun ruhunu alırız. Sen sadece ceset dediğin şu fani vücudun parçalandığını görürsün. O acı duymaz diyor. Yani o acı duymaz. Onun içindir ki alem ahirette tekrar dünyaya dönmek ister misiniz? Suali vuku bulduğu zaman şüheda ayağa kalkıp biz isteriz ya Rabbi diyecektir. Öyle diyor Peygamberimiz. Biz isteriz. Neden? Dünyaya gidelim, tekrar şehit olalım, o lezzeti alalım diye. Öyle diyeceklerdir diyor. O makamı şehadet. Makamı şehadet. Şimdi biz tamam burada din iman iki don bir mintan savuruyoruz. İyi. Makamı şehadet kapanmadı kardeşim. Kapısı açık. Buyurun. Buyurun. Kaçta kaç Müslüman canını böyle feda edebilecek? Başta bendeniz olmak üzere. Müslümanın ne yapacağını ben sana söyleyeyim. Eteciklerini bir toplayacak böyle bakalım Allah ne gösterecek diyecek, yürüyüverecek bir tarafa. Öyle değil mi? Çıkar yakandan bir tane iğne, abdestinde bozulursa beklerim. Allah rızası için burama bir saplayayım da bakayım ne olacak. Hadi.
Adamın canı gidiyor, estağfurullah. O sahabenin canı gidiyor orada. Bin tane canım olsa dönmem diyor. Her birine de aynı eziyet yapılsa. Ben bunu bir kere arz etmiştim sizlere ama bir defa daha söyleyeyim. Çok zevkime giden bir şeydir. Müsaade var mı? Çanakkale Savaşı'na katılan bir akrabam vardı benim. Ahmet abi derdik biz ona. Ahmet abi derdik ama bayağı büyüktü adamcağız. Bu omuzunu şarapnel almış. Futbol topu koysan oturur buraya. Boş. Etin burası da buraya kaynamış. Elini bu kadar kaldırabilirdi böyle. İki tane vatkalı giyer ceketi şöyle arkasına atardı. Bu adamcağız Gazi işte. Gazi. İzmir'deydi. İkide bir de öyle yapardı dilini. Böyle. Hep burasını. He, böyle. Biz de çocuğuz. Ne bileyim. Boş bulunduk, sorduk. Ahmet abi dedim, sen niye öyle yapıyorsun ya ikide bir de? Ennet. Adam başladı ağlamaya. Dedi ki ben dedi Çanakkale'de vurulduğum zaman dedi bu omuzumdan. Şehit düşen arkadaşlarımın arasına düştüm dedi. Yuvarlanıverdim, tut düştüm oraya. Fakat ölmedi işte de. Düştüm kan revan içerisinde. İki tane zat gördüm. Ayakları yere basmıyordu. Yerden iki karış havada adeta süzülür gibi. Birinin elinde bakraç vardı, ötekinin elinde de kepçe vardı. Bak aynen anlatıyoruz. Bu imanların aşk menzilesine ulaştıran insanlara anlatılır. Hindistan cevizine vuranlara değil. Olur mu olmaz mı diye düşüneni anlatmıyoruz tabii ki. Dedik ya, öyle tanıttırıldınız bize. O kepçeyi daldırıyor oraya. Çıkarıyor, alnından, gözünden, kalbinden, göğsünden vurulmuş, düşmüş, kan revan içinde adamcağız. Şöyle her neyse veya bir kepçe yarım kepçe. Verir vermez, o onu bir tadıyor, bir gülüyor adamcağız, yallah, aleme ahiret. O yanıklık dolayısıyla ben de susamışım diyor. Baktım o kepçeyi diyor. Ağzımı açtım diyor. Öteki tam verecek. Belki tuttu diyor onu. Verme dedi diyor. Onun daha sırası gelmedi.
Ey ya Rabbi.
Evet, onun daha sırası gelmedi. Çok affedersiniz. Onun daha sırası gelmedi. Peki ne yapalım? O esnada altından süzülen bir damla burama damladı dedi. Burama damladı. Ben odur budur beşerin yaptığı isterse ne olursa olsun tatlı yemiyorum dedi adam. Tatlı yemiyorum, buradaki tat bana kafi geliyor dedi. Demek ki bir şehadet tadı hakikaten var. Zaten İslam dini ispata mecbur değildir bir şeyi.